Zirve Oto Anahtar'da merhaba arkadaşlar. Bugün E39 2000 model araçlarımızın önündeyiz. Araçlarımıza keyless go modülü bağladık. Bu modülümüzün testini gerçekleştiriyoruz. Önce araçlarımız kilitli. Açmasını deneyelim kumandadan. Sağ aracımız açıldı. Kilitleyelim. Kilitledik. Soldaki aracımızı açalım. Açtık. Kilitleyelim. Aynı zamanda bu modüllerimize uzaktan çalıştırma özelliği var. Biz orijinal alarmlarını iptal etmeden bu sistemi devreye aldık. Sağdaki aracımızın uzaktan çalışmasını deneyelim. Kapatalım. Soldaki aracımızın uzaktan çalışmasını deneyelim. Çalıştı. Kilitleyelim. Her iki aracımızı açtıktan sonra keyless go devreye girip girmediğinin testini yapalım. Kumandadan açalım arabamızı. Açalım. Diğerini de açalım. Evet, şimdi kamerayla beraber devam edin. Sağdaki aracımız, soldaki aracımız. Dolayısıyla devreye giriyor. Yakınlaştıralım şimdi. Yakınlaştı. Sağdaki aracımız açtı. Soldaki aracımız da açtı. Aynı zamanda içeride buton olduğu için aracımızın da çalışmasını deneyelim. Aracımızın debriyajına basmadan aracımız tek seferde açar. Bir daha kapatır. İkinci butona bastığımız zaman kontak devreye gelir ve basılı tuttuğumuzda aracımız çalışacaktır. Bu kontak açma özelliği devreye alabilmek için, ama normal şartlarda biz bu işlemi kapatırken frene bastığımızda hemen kapatacaktır. Frene basılı tutup butona bir kere bastığımızda da hemen çalışacaktır. Evet. Kapatalım. Arkadaşlar siz de bu tarz E39 BMW araçlarınıza keyless go modülü, keyless go özelliği yaptırmak isterseniz zirveotoanahtar.com'dan bize ulaşıp yaptırabilirsiniz. Hayırlı günler dileriz.